Merhaba arkadaşlar, bu videoyu yaptığımız turnuvanın özeti olarak hazırladım. İlk gün karşılaşmalarında ses kaydı bulunmuyor. Oraya müzik eklemek zorunda kaldım ama diğer gün karşılaşmalarında sesle birlikte var. Hepinize iyi seyirler.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
There's so many things that I keep in my mind. Like a all the emotions I built up inside. Oh,
Got enough of every melody, they all sound the same. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so. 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 No, 'cause I'm
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Always looking for more.
Thought you were the one for me. That's why I gave you everything.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search for
Kufra burada, Fredrin ve Sion da buraya. Kufra çok güzel 3 kişiyi tuttu. 3 kişiyi duvara stunladı oraya. Fredrin yaklaşıyor. Brody'nin hasarıyla birlikte orada Clint'in öldüğünü görüyoruz. Ardından Valentin'in kili ve Franco'nun kili geliyor burada. Xborg oradan ultisiyle patlayarak çıkmaya çalışıyor ama çıkmayı başaramıyor. Orada Kufra gerçekten çok güzel oynadı. İnanılmaz bir 5 vs 5 görüyoruz. Orada Brody Clint'i zorlamaya devam ediyor. Lord'un canı 5K'ya kadar düştü. Kuleye vurmaya devam ediyor Lord burada. Lord kuleye fokus alarak oyunu bitirmeyi başarıyor. Karşılıklı orada 5v5 izledik. Lord resmen kuleyi tek başına aldı. Günün ilk karşılaşmasında B grubunda kaptan takımı Kırmızı Tuborg'a karşı mağlup oluyor. İki tarafı da gerçekten tebrik ediyorum. Yine döndü Kaja'nın ultisi de. Melisa ikinci skill ile birlikte Valentin'in üstüne çok güzel hasar verdi. Joy da onun hasarını tamamlayarak orada hem Brody hem de Valentin'i düşürmeyi başardı. Orada Lapu da ultisini kullandı. Fanny araya girerek Lapu'nun üstüne oynadı. Lapu'yu da kesmeyi başardı. O arada da Haya Joy'u çıkarttı. Ebis takımından 4 kişi hayatta. Squadex takımından sadece Haya ve Kaja kaldı. Kuleye doğru Melisa kuleye doğru vurarak içeride Minotaur fiskesiyle bir oyun yaptı. İki kişiyi kaldırmaya başardı. Orada Melisa da onların killini alarak 2'de 2 attı. Haya'nın ve Kaja'nın ultisi üstünde bulunmuyor. Fanny de içeriye doğru giriyor ve Ebis takımı bu kıran kırana geçen mücadelenin galibi oluyor. Gerçekten doğru girdi. Kaja burada ultisini kullanıp tutamadı. Benedetta girdi aralarına şimdi. Mino'dan güzel bir oyun. Faşa ile birlikte harika combo oldular ama oraya Minstar da geldi. Şu an orada acayip bir karmaşa var. Minstar Kaja'yı düşürmeyi başardı orada. Kagura çok Benedetta çok az bir canlı çıktı. Burada 4 kişi hayatta kalan taraf kaptan takımı oluyor. Leslie takım arkadaşlarından bunu hiç kimse görmedi. Arada Benedetta'nın düştüğünü görüyoruz. Orada Hayada ultisiyle birlikte hem Paşa'yı hem de Fanny'yi düşürmeyi başarıyor. Arka tarafta gören bir Haya görüyoruz. Orada 3 kill'i aldı ve kaptan takımının hepsi ölmüş durumda ve gelen minyonlarla birlikte Squadex'in maçı kazandığını görüyoruz. Belerik de geldi oraya, hem mislemesi var hem de ultisi var. Oraya hem ultisini hem de mislemesini bastı Belerik. Fakat Faramis'in ultisi orada hiç kimseyi öldürtmedi. Ebis takımından. Arlot'tan çok güzel bir ulti geldi 3 oyuncuya doğru ve Kırmızı Tuborg takımındaki bütün oyuncuları düşürmeyi başardılar. 5 vs 4'te ve Ebis takımı burada kuleyi alarak ikinci galibiyetini alıyorlar ve grupta 2 puanla lider duruma geliyorlar. Almış durumda. Ve orada olacaktır. Yine alt taraftan bir minyon dalgası geliyor. İçeriye Minotaur harika girdi. 3 kişi yine zıplattı. Kagura'nın kombosuyla birlikte orada 2 kill almayı başardı Ebis takımı. Bu kulenin düştüğünü görecek miyiz? Arkadan minyonlar geliyor ama biraz geç gelecektir. Helcurt da o durumu göremedik ama alt taraftan da minyonlar gelmeye devam ediyor. Şu an kaptan takımın da minyonları çıktı. Arkada kuleye alan, fokus alan bir Melisa görüyoruz. Bakalım Melisa burada düşecek mi? Minyonlar da bitti. Doğa rüzgarı basmasına rağmen Melisa orada kuleyi resmen 4'ü birlikte tanklayarak son minyon girdikten sonra Ebis takımı karşılaşmayı kazanmayı başarıyor. Jungle'ını kaybetmiş durumda derken Kufu oraya çok güzel atladı. Ve Valentin de orada bir kill alarak Grondo ölümsüzlüğünü aldıktan sonra üstüne doğru oynamaya devam ediyor. Şu an Fanny tekrardan oraya girdi. Van Van da ultisini açmış durumda. Brody'nin üstüne harika bir hasar bırakırken Brody doğasını bastı. Ölümsüzlüğü de var üstünde. Grock da Valentin'i zorlamaya devam ediyor. Orada ölümsüzlüğünü aldıktan sonra Brody'nin çıktığını göreceğiz mi derken orada Grock Brody'nin killini almaya başardıktan sonra arka tarafta base atmasına izin vermedi Fanny. Kufra'nın aslında o ota base atmak için girmişti büyük ihtimalle. Canı az olduğu için ama burada kuleye fokus alan bir Van Van görüyoruz. Ve bu gruptan da bir üst tura kazanmaya, bir üst tura çıkmaya hak kazanan takım Squadex oluyor. Aşağıdaki kuleden sonra üst kuleyi de almaya başardı. Burada Atlas'tan güzel bir ulti gördük. Valentin'in üstüne de Atlas ultisiyle 3 kişiyi birden tutmayı başardı. Orada takımına resmen 3 kişinin killini aldıran isim Valentin oluyor. Düşürmeyi yetmiyor. Martis'in de canı çok az şu anda. Ve burada Lord'la birlikte Sampere takımının oyunu bitirdiğini göreceğiz. Kadita'da çok az canla base'e dönmek isterken onu da düşürmeyi başarıyorlar. Gerçekten güzel bir oyun izledik.
İki takımın da eline sağlık. Görüyoruz orada ultisini de kullandı. Üstünde ölümsüzlük de yok. Burada düştüğünü görebiliriz onun. Fiskes'e doğru geriye doğru çıkmaya çalışırken güzel girdi orada Atlas ve Lolita ultisi. Ama Powerpuff Girls takımının Atlas'ı orada daha fazla rakip topladı ama bu etkili olmadı. Burada Martis'in vahşi attığını görüyoruz. Araya çok güzel girdiler. Atlas orada güzel toplasa da kulenin hasarıyla birlikte karşı takımına karşı hasarları yetmedi maalesef. Orada güzel stun gördük ama hasar çıkmadı maalesef. Yaklaşık 70 saniye sonra da bir Lord çıkacak. Bakalım 70 saniye kadar bir kill izleyeceğiz mi derken Kagura orada Leslie'yi düşürmeyi başardı. Tekrar aralarından da çıktı. Lolita çok güzel ulti attı orada. Mister'ın ultisi de ve çekme skill'i de birlikte 4 kişiyi ultisinin içine çekmeyi başardı. Ve burada çok güzel bir takım oyunu gördük Kronos takımından. Gerçekten güzel takım oyunları gördük. Burada Lord'a gerek kalmadan oyunun bittiğini göreceğiz sanırım. Kronos takımı oyunu bitirecektir derken Melisa'yı çekti Franco. Direkt Mister ultisiyle birlikte onu savunmaya gitti. Şu an kulede de minyon var. Kuleyi vursalar bittiğini göreceğiz. Ve son damage'i Melisa atarak takımını bir puan daha getirmeyi başarıyor. Gerçekten güzel takım oyunları gördük. Lolita'nın hasarıyla birlikte, stun'ıyla birlikte Bruno düşürmeyi başardı. O da Bruno'nun manyak attığını görüyoruz. Ardından Bruno Vahşi atarak maçı bitmesini sağlıyor. Bugün bir vahşi daha gördük. Doğru hareketleniyor iki takım da. Burada Karina çarpını basarak Angela'yı yavaşlattı. Franco da çekmeyi başararak orada ikili Franco aldı. Burada Dyrroth'u görüyoruz. Karina ile 1 vs 1 atıyor. Fredrin de ona doğru yaklaşıyor şu an. Mid'den de Sion gelmiş durumda. Bakalım burada yine bir kill göreceğiz mi? Dyrroth'un düştüğünü görüyoruz. Edith de orada Fredrin'i düşünerek geriye doğru çekmeye çalışırken Franco fiskesi ve ikinci skillini kullanarak Edith'i almayı başarıyor. Powerpuff 3 kişi var. Oyunun bittiğini görecek miyiz? Kulenin altına doğru girdi Karina ve Karina'nın için geldiğini görüyoruz orada. Çok az canı kaldı kulenin. Lord orada içeri 3'te 3 attı ama Lord kuleye fokus aldığı için oyun bitti. Hasar verilmemiş durumda. Ne kadar güçlendirmemiş Lord olsa da çok fazla minyon gelecek ona birlikte. Çok güzel tuttu yine Kufra Kerry'i ama Safi ile birlikte geriye doğru çıkmayı başardı. Yuzong orada yakalayarak kesmeyi başardı ama Leslie de onun karşılığında Yuzong'u düşürdü ve Valentina'yı da düşüren Leslie şimdi içeriye doğru girdi. Kaja'ya çok güzel bir damage verdi. Neredeyse tek atmış durumda orada Kerry'e.
X skill ile birlikte şu an oyunun bittiğini görecek miyiz? Geriye doğru çıkan bir Samberia takımı var ama Leslie kuleyi vurmaya devam ediyor ve burada Leslie'nin oyunu bitirdiğini görüyoruz. Samberia takımı C grubundan birinci çıkarak çeyrek finallere kalmaya hak kazanıyor. Diğer taraftan Kronos takımı da gruptan ikinci çıkmış oluyor. Burada 4 kişi görüyoruz Winner takımından. Karşılıklı olarak yine 4 kişi de Lexus takımı burada Joe'yu tutmaya başardı orada ve Melissa da ultisiyle birlikte Joe'yu sıkıştırdı ama orada Lexus takımının güzel bir oyununu görüyoruz. 2 kişi düştü. Şu an Fredrin kaldı tek başına. Fredrin Fanny'yi düşürmeyi başardı ve harika bir ulti gördük orada Fredrin'den. Manyak atamadı ama 3 kill'i de almaya başardı ultisiyle birlikte. Ölümsüzlük bulunuyor. Bakalım kuleyi fokus aldıklarından bitirebilecekler mi? Burada Tigreal Moskova'nın üstüne doğru bir hamle yaptı. Ama ultisiyle birlikte tutamadı. Şu an kuleye fokus almış bir Winner takımı görüyoruz derken kulenin canı yine yarım. İçeride minyon olmadığı için kuleyi hasarını almış durumdalar. Fred araya girdi. Moskova güzel bir hasar bıraktı orada ve Moskova'nın ve Joy'un da düştüğünü gördükten sonra ilk mücadeleyi Winner takımı kazanıyor. Oyunu bitirebilecek mi? Melisa burada ikinci skill'le birlikte araya doğru girmek istiyor. Faşa da ultisini kullanıyor. Digi de orada karşısındaki ulti kullanımlarını görüyoruz. Ve burada No Name takımının 3 oyuncunu düşürdüğünü görüyoruz. Argus'un canı az, şimdi onu da düştüğünü görüyoruz. Shadow takımından sadece Amon hayatta kalıyor derken şu an Amon'un da düşürdüğünü görüyoruz ve Lord'la birlikte No Name takımının maçı kazandığını görüyoruz. Var. Fanny Julian'ın üstüne doğru oynadı. Bu da bir güzel hasar bırakmış durumda. Çok az can olan Julian'ı ultisiyle birlikte tamamlıyor. Atlas da ultisini kullanarak Fanny'yi kulenin altına çekmeyi başarıyor. Ve orada Fanny'yi düşüren bir Shadows takımı var. Şu anda iki takım oyuncuları da geriye doğru çekildiler. Turtle olmuyoruz. Lily'yi sıkıştırdı orada Melisa. Faramis de Lily ultisini kullanmıştı ama Faramis orada onu geriye doğru çekmeye başardı. Faramis de şu an ultisini kullanarak oradaki takım arkadaşlarının hayatını kurtarmış durumda. Melisa oradan iki tane kill çıkartıyor. Atlas'ın canı çok az derken Faramis Atlas'ın o canına gitmesine izin vermeden onu da düşürmeyi başarıyor. Kulesini isteyecekler mi acaba derken hiçbir oyun sergilemediler oraya doğru. Şu an içeriye doğru giren bir Julian var. Atlas iki kişi birlikte güzel aldı oradan. Orada Faramis'i düşürmeyi başaran bir Brody var. Arka tarafta da Julian Tigreal'i çıkarmaya başarıyor. Melisa da arkadan gelerek Brody'yi düşürmeyi başardı. Öbür tarafta Atlas yine ikinci skill ile birlikte geriye doğru çıkmayı başardı. 4 için durumda Shadows'un. Üst taraftan Melissa İmtor Kulesi'ne vurmaya devam ediyor. Büyük ihtimalle o kulenin düştüğünü göreceğiz. Araya giren bir Fanny var. Atlas yine güzel bir ulti gördük oradan ve karşılığında Faramis'in ultisi oradaki oyuncunun hiç düşmemesini sağladı. Burada ultisini açan Melissa ve Argus var orada. Melissa'nın ultisi Argus'u geriye doğru ittirerek orada düşürmekten kurtardı. Şu an kuleye doğru fokus alan bir Winner takımı var ve bu karşılaşmanın sonucunda da Winner takımı Shadows takımını mağlup etmeyi başarıyor. Buradan güzel bir ulti gördük Yive'nin üstüne doğru. Yive ultisini açtı, kapattı. Fiskesiyle birlikte Chu Yive'nin üstüne doğru oynamaya devam ediyor. Orada Lapu çarpını basarak Yive'ye erişmesini engelledi ve orada gerçekten güzel bir oyun gördük. Yive'yi bakalım kurtarmış olacaklar mı? Burada Faramis de ultisini bastı, orada ölmekten kurtuldu derken sadece bu 2 saniye sürdü. Şu an Lance'ın üstüne doğru bir hasar görüyoruz. Lance çok az canla geriye doğru çıkmaya başarıyor. Atlas iki oyuncuyu ultisiyle birlikte kulenin altına doğru soktu ama burada Kaja gidip Lance'ın hasarını tamamladı. Yine bu Lance da aralarına girmekten hiç çekinmiyor. Burada alttaki Inter Kulesi'nin gittiğini de görüyoruz. Faramis'in üstüne doğru oynayan bir Claude var orada. Claude'un hasarı gerçekten muazzam burada. İkinci killini de alıyor. Bakalım burada acaba Vahşi için zorlayacaklar mı? Alt tarafta Kerry'nin Yive'yi düşürdüğünü görüyoruz. Şu an doğa rüzgarını basarak orada Claude Kerry'i kesmeyi başarıyor. Şu an Lance'ın üstünde de Claude'un damage'i gerçekten harika. Faramis ultisini bastı oraya. Claude da ultisiyle birlikte girerek orada Lance'ı düşürmeyi başardı. Geriye doğru çıkan bir Chu görüyoruz. Orada Faramis çıkmayı başaramadı ama Claude, Atlas iki oyuncu birlikte kulenin altına doğru çekti ama orada ne kule oyunculara fokus aldı ne de Chu oraya yetişebildi. Alt taraftan oyunun bittiğini görecek miyiz? Alt taraftan ve üstten minyonlar geldi. Chu da düştükten sonra burada No Name takımının oyunu kazandığını görüyoruz. İkinci skill hem de ilk skill ile birlikte orada kalkanını basan bir Digi görüyoruz. Aralarına kadar giren bir EZ var. Orada çok güzel taşını attı. Melisa'yı düşürmeyi başardı. Nana'nın da pasifini aldı. Badank da az canla geriye doğru kaçmayı başardı. Ama orada yine 3 oyuncuyu kurtaramadı. Yine bakalım burada içeriye doğru giren bir Joy var. Sadece Badank ve Tigreal hayatta. Joy yine Tigreal'in killini almayı başardı. No Name takımı Lord'u da alarak oyunu bitirmeye doğru oynayacaklardır derken Lord'dan önce orada Digi'nin düştüğünü görüyoruz ve Digi şu an takım arkadaşlarına Oyuncuların görüşünü veriyor. Orada Bruno güzel bir hasar bıraktı Fanny'nin üstüne. Kadita ve Yuzong da oraya güzel girdi. Ve burada Joy'un kalan hasarları tamamladığını görüyoruz. Bakalım orada kar sopasına basan bir Joy var. Üstüne doğru Fanny oynayacak mı? Fanny şu an içeriye doğru kat etti. Ama Joy'u orada düşürmeyi başaramadı. Güzel tuttu orada taşıyla birlikte Yuzong. Lord gelmeden oyunun burada bittiğini görüyoruz. Kullanarak Alice'in üstüne doğru gitti ve oradan kill almaya başardı. Minstar güzel çekti orada. Ultisini de kullandı. Valentin şu an ultinin içinde kaldığı için öldü. Arkadan Clint yaklaştı üstüne ama Brody yine fiskesini atarak Clint'in üstüne doğru oynamaya devam etti. Martis de ultisiyle birlikte onu düşürmeye başarırken Fanny de arka tarafta Lunox'un ve Minstar'ın killini aldı. Şu an Fanny'nin oradan tekrardan çıktığını göreceğiz. Kufra da diğer tarafta bekliyor. Bakalım Martis oynamaya devam etmeye başardı. Joy şu an mislemesiyle birlikte hem Clint'in üstüne hem de Alice'in üstüne doğru bir oyun sergiledi. Orada Alice Joy'u düşürmeyi başardı. Kar sopasını da kullandı şimdi Alice. Orada 4 oyuncunun arasında kaldı. Bir kill daha çıkartmadan düşürmeyi başardılar. Oraya Kufra çok güzel atladı. Arka taraftan Fanny şu anda içeriye doğru girdi. Brody'nin ve Minstar'ın killini aldığını görecek miyiz derken orada Brody ve Martis'i düşürmeyi başardı. Fanny geriye doğru çıkmak durumunda kaldı. Orada Minstar'ın ultisini kullandığını görüyoruz ama düşmekten kurtulamadı. Biz takımdan iki oyuncuyu şu anda ölmüş durumda. Yine Brody'nin de burada düştüğünü görüyoruz. Oraya Martis ve Joy tekrardan geliyor. Joy'un üstünde ultisi bulunmuyor ama birazdan dönecektir. Alt taraftan Clint minyonları sokmuş durumda. Kuleye hasar vermeye devam ediyor. Joy burada Clint'in killini almayı başardı. Arkadan Valentin de Joy'u düşürmeye başardı şu anda. Sadece Martis'in kaldığını görüyoruz ve burada Squadex takımı kuleye fokus alarak turnuvamızın ilk finalisti oluyor. Arlott Glow'un üstüne doğru gitti. Alice de şu an ultisiyle birlikte Glow'a hasar vermeye devam ediyor. Arlott tekrardan içeriye doğru girdi. İki oyuncu ultisini atmaya başardı ama orada Glow Arlott'un üstüne doğru bindi. Arka tarafa giren bir Claude görüyoruz. Ama Kerry Claude'u düşürmeye başardı. Öbür taraftan ise Glow'un killini alan bir Valentin görüyoruz. Alice bakalım Yve'nin üstüne doğru oynamaya devam edecek mi? Şu an araya doğru. Kerry oradaki kill'i alıyor. Arka tarafa doğru giren bir Valentin var. 3 oyuncuyu kışkırtmaya başardı. Lapu da oraya ultisiyle birlikte güzel girdi ama yine kışkırttan kurtulamadı. Şu an Alice kulenin altında oynuyor durumda. Oyuncuların canı gerçekten çok az. Kulenin altında bakalım kill göreceğiz mi? Orada hem Martin hem de Kaja'nın killini alan Valentin oluyor. Yine Valentin orada 3'te 3 atmaya başarıyor. Martin'in ultisiyle birlikte manyağını da atıyor. Bakalım Glow'un üstüne doğru bir oyun görecek mi Sanvere takımından? Glow şu anda burada ultisini kullanmış durumda. Lapu ultisini atacak mı derken orada Kerry Claude'a ultisini atmayı tercih etti ama yine orada Glow düşmekten kurtulamıyor. Burada Sanvere takımından güzel bir oyun izledik.
Alice'i çekmeye başardı orada Kaja. Arkadan Yve ultisiyle birlikte hasar vermeye devam ediyor. Ama Valentini onun ultisini bozmaya başardı. Claude araya çok güzel girdi ve orada bir oyuncu düşürmeyi başardı. Arka tarafta ise Arlott yine 2 kill almayı başarıyor. Burada Martis'i kovalayan bir Valentin görüyoruz. Bakalım burada oyunun bittiğini göreceğiz derken Lapu üst taraftan oyunu bitirmeyi başarmış. Ben bile fark etmemiştim. Oradaki VS'yi izlerken doğru bir hamle yaptı orada. Öbür tarafta ise Lunox'la Kufra'nın mücadelesi var. Link ultisiyle birlikte araya girmeyi başardı. Taraftan yine çıkmayı başarıyorlar. Yine orada Martis'in düştüğünü görüyoruz. Arkadan Lunox gelerek orada 2 kill'e katkıda bulunuyor. Hem Kerry'i hem de Martis'i düşürmüş durumdalar. Arka tarafta Valentin'i kovalamaya devam eden bir Link görüyoruz. Orada ultisiyle birlikte geldi Claude. Orada Valentin çıkmadan önce sersemletmeyi atmayı başardı Link'e. Ve Kufra'dan bir atlayış ama başarısız bir atlayış oldu. Ardından güzel bir fiske ulti gördük. Sadece Lunox'u tutmayı başardılar. Arka tarafta Claude da giriyor ama onun hasar yetmiyor. Martis oradan 2 kill almayı başarıyor ama Glo da Kufra'nın killini almış durumda. Şu an Sambere takımdan 3 oyuncu hayatta. Link, Glo ve Arlott. Lord'la birlikte bakalım oyunun bittiğini görecek miyiz? Orada canı azalan bir Alice var. Kerry sadece kuleye doğru fokus alıyor. Lord da hayatta şu anda. Arlott da üstüne oynuyor ama orada Kerry Ling'in killini alıyor ve burada oyunun bittiğini görüyoruz. İlk karşılaşmayı, finalin ilk karşılaşmasını Squadex takımı kazanıyor. Burada finalin ikinci maçına geçiyoruz. 3 maç üzerinden oynanan bir final. Truva. Bu ikinci maçı Squadex takımı kazanırsa turnuvanın şampiyonu oluyor. Sambere takımı kazanırsa son maça kalıyor. Burada çıkmayı başardı. Öbür tarafta Minstar ultisini kullanmış durumda. Franco da ultisini kullanmış durumda. Bane oraya gelerek Joe'yu düşürmeyi başardı. Şu an Glow ultisini Minstar'a atmış durumda. Orada Faramis de ultisini kullandı. Minstar'ın düşmemesi için çok az can olan Mims var orada. Glow ultiden inmiş durumda. Arka tarafta Franco Mims'i çekti. Burada Glow fiskesiyle birlikte geriye doğru çıkmak durumunda kaldı. Şu anda Claude girdi araya, orada Site ile birlikte hasar vermeye devam ediyor. Minstar onu çekti. Fanny de geldi şimdi oraya. Bane çarpıyla birlikte Turtle'ı almaya başardı. Fanny gelir gelmez canı neredeyse 1'e indi ve orada Bane hem Turtle'ı aldı hem de iki kill'i birlikte aldı. Ligdeki ikinci kulesinde kaybeden taraf Samberiye takımı oluyor. Bakalım bu Lord'da oyunun bittiğini görecek miyiz? Faramis araya doğru girdi. Bane de ultisini kullandı. Glow'un üstüne güzel bir hasar bıraktı. Glow da geriye çıkmak durumunda kaldı şu an. Lord'la birlikte geliyor Squadex takımı. Bakalım oyunun bittiğini görecek miyiz? Minstar da ultisini bastı orada. Faramis de ultisini kullandı. Arka taraftan giren bir Fanny görüyoruz. Ve kulenin canı sonuna kadar indikten sonra Beatrix kuleyi almayı başarıyor ve bu turnuvamızın şampiyonu Squadex takımı oluyor.